Evet gençler selamlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci el bir şekilde bisikletimizi nasıl satacağımızdan bahsedeceğim. Yani ne demek istiyorum? Bisikletimizi sahibinden veya işte başka Letgo gibi platformlarda satışa sunarken bisikletimizi satmamız için, yani daha hızlı satmamız veya daha iyi fiyat satmamız için belirli taktikler var. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Hadi videoya geçelim. Öncelikle ilk taktik güzel fotoğraflar. Bisikletinizin fotoğrafını çekmeden önce yıkamanızı öneririm. Üzerinde toz toprak lekesi kalmadan fotoğraflarını çekin. Hani üstünde toprak lekesi kalmıştır, bunu çizik sanar. Bu yüzden mesaj atmaz. Belki buna takıntısı vardır. Bu yüzden bisikletimizi güzelce temizleyip net bir şekilde fotoğraflıyoruz. Bakın fotoğraflarını çekmeniz gereken yerleri ben şimdi size göstereceğim. Özellikle bu tarafları çekmenizi öneririm. Bisikletinizin vites sistemi modeliyle birlikte güzel bir şekilde fotoğrafta çıkmalı. İkinci olarak ön vites sistemi de çıkmalı. Bir diğer tarafta ön taraftaki hidrolik fren mi yoksa mekanik fren mi olduğunu gösteren fren kolları, yani gidon kısmı. Bir diğer kısım kadrodur. Kadroda yakın çekim, hani mesela şu kısımları yakın çekim alabilirsiniz. İşte şu kısımları biraz daha kadronun temiz, çatlak veya patlak olmadığını gösterecek kısımları net ve yakından çekmenizi öneririm. Bisikletinizin yanında herhangi bir şekilde ekstra eşya verecekseniz bunların da fotoğraflarını çekebiliyorsanız mümkünse koyun. Çünkü hani insanlara diyorsun mesela yanında kaskı, forması, her şeyi hediye ediyorsunuz. Ama adam bunun ne olduğunu bile bilmiyor ki. Hani fotoğrafını görmüş adam, markasını bilmiyor yani. Fiyat olarak anlaşamayabilirsiniz. Bir de açıklama kısmına kesinlikle bisikletin üstündeki vites ve fren sistemi donanımlarını doğru bir şekilde yazın. Hani bakın, dürüstlük her zaman insana kazandırır. Hani demeyin ki bisikletin üstünde Tourney vardır, ben de işte Altus var. Böyle demeyin, hani adam boşu boşuna gelip size kötü kelimeler kullanmasın. Bu yüzden hani deyin ki işte kardeşim bak bunun üstünde Tourney var. İşte modeli şu, ben şunu şu kadar kullandım. Şurada kullandım, burada kullandım. Satma sebebim de şu, hani çok özel değilse satma sebebim işte artık mesela bisiklet sürmek istemiyorum veya bir kaza geçirdim artık bisiklet süremeyecek durumdayım gibi satma bahanenizi de söyleyerekten satışa koyabilirsiniz. Şimdi bunlar bisikletinizin daha çok görüntü ve estetik, yani ilanınızın görüntü ve estetik kısmıyla alakalıydı. Şimdi biraz daha fiyat kısmıyla ilgileneceğim. Şimdi arkadaşlar benim gözümde, yani benim bakış açımda ikinci el bir şey alıyorsam ben onun sıfır fiyatının maksimum yarısını veririm. Ne demek istiyorum? Mesela bu bisiklet sıfırı 10.000 lira diyelim. Ben buna maksimum 5.000 lira verebilirim. Hani üstündeki artılar falan onları önemsemeden. Stok bir şekilde 5.000 lira verebilirim. Ha bakın işte diyelim ki sizin bisikletiniz sıfırı 7.500 lira. 3.250 liraya koydunuz. Bu yanlıştır benim gözümde. Çünkü hani pazarlık yapacaksınız, hepimiz insanız, hepimiz anlaşacağız. O yüzden pazarlık yapacaksınız. İşte ben yerinizde olsam sıfır fiyatını işte %60, %70 civarlarına koyarım ki birazcık da hani pazarlık payı kalır. İşte yoldan geldim falan kısmı kalır. Bu kısımları düşünerekten fiyatınızı yazmanızı öneririm. Yani bisikletiniz üstünde tabii bu fiyatı dediğim gibi bisikletinizde bir eksik yoksa, yani stok halindeyse yapabilirsiniz. Bisikletinizin üstünde lastikleri bitmiştir veya işte balataları bitmiştir veya arka frenin tamire ihtiyacı vardır. Bu gibi durumları düşünmeden bunu yazabilirsiniz dedi. Eğer bisikletinizde tamir ihtiyacı varsa mesela tamir fiyatı işte 100 lira tutacak bir ürün. 100 lira düşün. Bunu yapın yani çünkü bu insanlıktır. Sonuçta siz de mal alırken siz de aynı şekilde yapılmasını isteyeceksiniz kendinize. Niye siz başkasından istediğiniz anlayışı kendiniz göstermeyesiniz ki? Bir de diğer bir kısım ekstra parçalar. Mesela diyelim ki işte bisikletinize ekstradan benim gibi bir gidon taktınız. Bu gidonun sıfır fiyatı işte 500 lira diyelim ki. Siz bu gidonu üstüne 500 lira koyarak satmayın. Yani bisikletinize 3250'ye koyacaktınız ya, 3750'ye koymayın. 3500 lira koyun. Çünkü bu da ikinci el bir parça olarak geçiyor artık. Bunun da yarı fiyatına, hatta %60'ına koyun. Hani bu taktikler bisikletinizi biraz daha hızlı satmanıza size yardımcı olabilir.
Bir diğer kısım arkadaşlar, doğruyu söyleyin. Bisikletinizin kadrosunda bir kırık vardır. Bunu söyleyin yani. Dürüstlük hiçbir zaman hiç kimseye bir şey kaybettirmez. Bu yüzden her zaman dürüst olun. Çünkü hadi adamı kazıkladınız diyelim işte. Adamı kadro kırıktı. Adama kadrosu çatlak parçayı çaktınız. Adam size ah etti vah etti.
Hadi bizi kandırdın. Allah'ı da mı kandıracaktın?
Siz de bisiklet alacaksınız. Ya birisi de kadroyu çatlak bir şekilde çakarsa ne olacak? Ne kadar üzülsünüz değil mi? 10 bin lira vermişsin, kadro çatlak. Allah Allah, ne olacak? Bu yüzden hani bu konuya dikkat edin arkadaşlar. Dürüst olun. Sonuçta hepimiz burada alıcı ve satıcı konumuna bir gün düşeceğiz. Bunlara dikkat edin. İnsan olun. Yani genel olarak ilan verirken ilanınızın daha öne çıkması, daha çok beğenilmesi veya daha çok favoriye eklenmesi için verebileceğim taktikler bunlardı. Eğer bir aklınızda kalan bir soru işareti varsa bunları yorumlarda belirtebilir. Bu videoların devamını daha çok görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.